Herkese tekrardan merhabalar. Real Perspective Genç kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aramıza yeni bir arkadaşımız katıldı. Nil. Merhaba, nasılsın? Kısaca kendinden bize bahseder misin?
Merhaba, hoş buldum. Teşekkür ederim. Ben Nil, on yedi yaşındayım. üç yıldır Kanada'da yaşıyorum.
Vildan, biliyor musun? Nil ve ben de tesadüfle karşılaştık, tanıştık. Ee, ve bu yaz birlikte birkaç etkinlikte bulunduk.
Aa, tesadüf demesek mi acaba?
Ne diyelim? Coincidence mı diyelim?
Yok Elif, onu da demeyelim. Benim annem ben tesadüf kelimesini kullandığım zaman hep tevafuk kelimesiyle dönüşüyor. Ben de ilk anlamını anlamamıştım. Ama sonra internetten bakınca anneme hak verdim.
Evet Nil, ben de ne zaman te- tesadüf desem annem hemen tevafuk diye düzeltiyor beni.
Madem öyle diyorsunuz, ben bir o zaman internetten bakayım. Ee, tevafukun şöyle bir tanımı var. Birbirine denk gelme, latifane bir şekilde yaratıcının iradesiyle uyum içinde olma anlamına gelen bir terim. İki varlığın veya olayların tesadüfen değil de belirli şartlar ve uyum karşılığında denk getirilmesidir. Tamam kızlar ya, hemen linç etmeyin. O kadar derin bir anlamda söylemedim tabii ki bu kelimeyi.
Bence bu hayatımızda başımıza gelen şeylerle evrendeki olan şeyler aynı şey bence. Yani bazen insanla karşılaşırız, bir söz diyoruz, bir kitap aa, okuruz ve hayatımız değişir. Bence bizim seninle bu görüşmemiz tesadüf değildi.
Sen söyleyince fark ettim. Galiba ben de tesadüfe inanmıyormuşum.
Peki kızlar, bu konunun bilimsel bir açıdan da açıklandığını hiç duymuş muydunuz?
Ben sanki biliyorum ama aklıma gelmedi şu anda.
Buna entropi deniliyormuş. Ben de Mert abinin videosunda öğrendim. Aslında tam olarak tesadüf diye bir şey yoktur.
Değil de e, evrende hiçbir şeyin kendi kendine var olmayacağı ile ilgili bir kanun demek.
Evet.
Galiba evrende her şey dağılma e- eğiliminde gerçekleşiyor ama yaratıcı böyle bir ortamda, her şeyin e, dağıldığı bir ortamda bazı şeyleri derleyip toplayıp bize sanatın ve yüce gücünü gösteriyor.
Sen söyleyince aklıma geldi. Örneğin çevremizdeki harika kuşlar bir yaratılış sürecinde mükemmel bir şekilde derlenmiş, toparlanmış ve bir sanat eseri olarak yaratılmışlardır.
Yani evrende var olan her şey ve olaylar da öyle o zaman. Entropi kanunu göre çevremizde bir dağılma eğilimi varsa her varlık da dağılım sürecine rağmen yaratılış mucizesini bizlere de gösteriyor. Sanırım ben iyi ifade edemedim. Mert abi mi açıklasa, ne dersiniz?
Düşündüm de taşların bir araya gelerek bir bina oluşturması veya mutfağın köşesinde duran çaydanlığın kendi kendine ısınıp kaynaması doğal olarak olanaksızdır. Zaten fiziğin temel kanunu olan termodinamiğin ikinci prensibi yani entropi kanunu bunların asla kendi kendine mümkün olamayacağını bize söyler. İsterseniz nedir bu entropi kanunu? Kısaca bir göz atalım.
Entropi basitçe maksimum düzensizlik ve minimum enerji olarak ifade edilir. Termodinamiğin ikinci kanunu ise entropinin sürekli arttığını, yani madde ve enerjinin hep dağılmaya meyilli olduğunu ifade eder. Bunu bir örnek.
Bu entropi kanununu sevdim ben. Çok gerçek. Peki ama maddenin, enerjinin sürekli dağılmaya meyilli olması, sürekli olarak artması derken neyi kastetti? Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Ben tam anlayamadım.
Bence güzel bir şey. Ben izlemiştim daha, daha önce ve olayı şöyle anlatıyor.
İşte bu entropik gerçekten dolayıdır ki binalar zamanla eskir, yıkılır, yıldızlar ölür ve söner. Her canlı ölümü mutlaka ama mutlaka tadar. Kainatın kendisi de kalbindeki bu en temel kanuna göre mutlaka sonludur ve bir gün termal ölümü gerçekleşecektir. Böylece evrendeki tüm hareket duracaktır. Şimdi gelelim en ilginç meseleye. Madem üç beş atom bir araya gelip kendi kendilerine bir şişenin içinde toplanamıyorlar, nasıl olur da canlı bir bedende sayısız atomlar bir araya gelip o canlıyı oluşturabilirler? Mesela ortalama bir insan vücudunda yaklaşık yedi oktilyon, yani yedi sayısının yanına yirmi yedi tane sıfır koyun, işte o kadar atom vardır. Bu atomlar sadece bir yerde bir araya gelip bir yığıntı oluşturmuyor. Her biri kendine has ortamda durarak birçok vazifeyle görevli bir şekilde ilmek ilmek işlenmiş, konuşan, düşünen inanılmaz değerli insan vücudunu meydana getiriyorlar. Bir de siz anne karnında bu oluşumun ilk anlarını düşünün. Tüm entropik meyillere zıt şekilde kan pıhtısından başlayarak tam bir insan vücuduna doğru adım adım yaratmanın o muhteşem gösterisini gözünüzün önüne getirin.
Canlıların dağılmaları sonucu entropiye göre evrende bir ısı ve e, enerji kaybı gerçekleşiyor. Örneğin bir ceylan doğuyor, yaşıyor ve entropiye uygun bir biçimde ölüyor. Daha sonra çürümeye ve dağılmaya, e, soğumaya başlıyor ve dağılma eğilimini gerçekleştiriyor.
Bu iyi bir örnek. Yaratıcı entropi kanunu yani dağılma eğilimini yaratmış. Ama bu eğilime rağmen de gücünü de ve kudretini göstermek için canlı cansız harika şeyler yaratmış.
Ve entropi sürecinde en mükemmel varlık olarak bu konuları düşünebilelim diye biz insanları yaratmış. İyi ki varız arkadaşlar.
İyi ki varız arkadaşlar.
Sevgiyle ve hoşça kalın.
Sevgiyle ve hoşça kalın.